Şeye katılacağız. Kim milyoner olmak ister? Şimdi başlıyoruz. Yeni oyun. Seyahat halindeyken uyandırılan kişilerin sorduğu klişe soru hangisidir? Yani geldik. Geldik mi bence yani? Evet, bu kolaydı. 1000 TL, 500 TL aldık. Kuyruğunu açtığında eşsiz bir renk şölenine dönüşen kuş hangisidir? Martı, baykuş, tavus kuşu, turna. Çok kolay. Turna. Şaka şaka, tavus kuşu. Tavus kuşu. Çay bardağının üzerine kaşıkla kapatmak hangi anlamı gelir? Demli olsun, başka çay istemiyorum, açık olsun, şeker istemiyorum. Bunu bilmiyorum. Bir şeye bakalım. Seyirciler. B diyorlar.
B. Başka çay istemiyorum.
Tamam. Ben A zannediyordum. A en azlardanmış. Tamam, devam.
Ben de C.
Bugünlerde sıkça duyulan 4.5G terimindeki G hangi ifade eder? Ben nereden bileyim lan? Bu ne? Einstein bir şey de.
A, Einstein bunu niye şey yaptırdın?
A mı? Eyvallah. Boşver. Hiçbir zaman asla kesinlikle anlamlarında kullanılan kelime doğru hiçbir zaman. Katiyen. Ya katiyenmiş.
Katiyen de.
Neden söylemedin? Şapşık. Vay. Çok korkunç.
Saçma benim. Tamam söylerim şimdi.
Heh. Ay durun. Şunu kapat. Heh. Tamam. Yeah, 1000 TL, 1000 TL, 1000 TL.
Topla topla.
Yeni oyun. Sevdiğinden vazgeçmeyenleri gönül hangisi söylenir?
Geçme yani.
Ben bunu da bilmiyorum. Bu neymiş? He, paraya bakıyor. Bunu atlayalım, yeni oyun. Para. Ferman.
Evet.
O çok akıllı ya. Tamam, yeni oyun şimdi olsun.
Hı.
Her şeyi bir kusur bulmak anlamında kullanılan sözde sapından ve çöpünden bahseden meyve hangileri? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bunlar mı saçma?
Acaba elma kiraz mı armut üzüm mü ne?
Aymış.
Bak elma kiraz mı armut üzüm mü diye sana seçenek sundum. Almış.
Hızla çoğaldıktan yayılmak anlamında kullanılan sözde hangisi bir örnekten bahseder?
Sen cevap olur.
Yok. Yosun herhalde.
Dur bekle, ben de okuyayım.
Bence yosun. Ya mantar. Mantar. Oh evet. Halis kelimesi genellikle hangi gıda maddesinde bile duyulur? Halis mulis.
Halis mulis zeytinyağı. Ben öyle hatırlıyorum.
Değil mi? Aferin sana. Halis mulis. Ambulans çağırmanız gerektiğini... Ya bu çok kolay. 115. Doğru. Hangi kelimenin ayrı yazılması gerekiyor? Kaba saba. Kabadayı. Kabadayı bence kaba kulak. Kaba taslak. Bence D ya da B. Hop Einstein abi. A mı?
Almış. <laughs>
Yanlış çıkıyormuş. Aferin.
Kaba saba.
Standart bir uzak yol gemisinde en fazla kaç tane kaptan olur?
Standart bir uzak yol.
Yapacak bir şey yoktu.
Hı.
Ben bu reklamı atlayıp geleyim. Bir daha başladık. Bence cevap C diyor. 4. Bence değil. Cevap C olmalı. Yoksa seni evine gelip karını döverim. 15.000. Ben bunu okuyamam. Bu ne? Slytherin listesi, Eryan'ı kurtarmak ve India Son filmlerini yönetmen kimdir? Şuş kanka bu ne? He, iki şansım var. İki de azalt.
Ya Emre bütün haklarını kullandı.
Çok akıllıyım. İki azaltıp iki fazlalaştırdım. <laughs> O arkadaşlar 30, bunu da bilirsek 30 bine gideceğiz herhalde. Bilim adamlarının yaptığı araştırmaya göre erkekler kadınlara kopan hayvan hangisidir? Domuz değildir.
Hepsini harcamadı iyi yaktın Emre.
Bismillahirrahmanirrahim. Fare.
Bence de.
Ay tavuk muydu yoksa?
Tavuk.
Lan fareymiş. <laughs> Aa! <laughs> 30 bin aldık. El öyle geçirmeden önce bir dönem
Ne yapıyorsun, şarkı mı söylüyorsun?
Tenten değil, Kürük Prenses değil. Robinson o da var, Jane'i andırıcıdır. Nasıl küçük prens oğlum?
Hayır.
En emin olmadım.
<laughs> Zortingen Emre.
Bitti.
Bu ne?
Tamam.
Ay bir an şunu açık olmadığını sandım.
Beyler şimdi şöyle ben sizi içeri bir sokayım.
Bir tane daha oynayalım sonra videomuz. Ayağına bas bağırışmaları hangisi sırada duyulur?
Ayağına. Ha, hayır, nikah.
Ben bilmiyorum ki böyle.
Ayağına basılır ya.
Yeni oyun. Şşş, sus.
Damatın.
Kes buraya kes.
Ne diyorsun lan? Hayırdır oğlum?
Gelin gider hani damatın ayağına basar ya.
No. Ya öyle bir şey bilmiyorum. Eski günlerinde alkol öncesinden uzak kalan doktor ameliyat yapılmasını istediğimde titreyen elini gösterip ki ne olarak derdi. Elime ne gelir? Bu ellerle mi? Elim varmıyor.
Emre biraz sesli okuyun.
Elim kolum bağlı. Bence de. Ya ben nereden bileyim? Saçma sapan şeyler soruyorsunuz. Günün hangi zaman diliminde yapılan garip davranışlar genellikle o zaman diliminde iki gösterir. Bu ne?
Günün hangi zaman diliminde yapılan garip davranışlar genellikle o zaman dilimi iki kez söylenerek eleştirilmez.
Sabah.
Öyle. Oh.
Ya sıçacağım anne.
Merhaba.
Bu son olabilir. Gençler aralarında anlaşmalarında sözü bilen insan boşanma. Aslında halk arasında kullanılan bir ifadeye neleri ifade basmaca söylenir. No.
Halk arasında kullanılan bir
Hayaller bence.
ifadede dur bekle tam okumadım. Bastın Emre. Aa, oha.
Ne oldu lan?
Bak.
Bassam mı ya? Bu ne bu ne bu ne?
Tamam. Halk arasında hayalet değil, hayaller Emre.
Hayaller. 2 dakika sonra Heh, bunu biliyorum. Sabırsız. Şaka şaka. <laughs>
Müzisyenlerin sırayla farklı.
Rap farklı farklı yerlerde art arda konserler vermesine ne ad verilir? Turne bence.
Acaba akor mu? Yok.
Evet beymiş dedim size. 1C 1D. Hangisi bir kır çiçeğidir? Ben nereden bileyim?
Bekle.
Nilüfer herhalde. A.
Papatya.
C'ymiş papatya.
Papatyalar dağlarda yetişir ya.
Hangisi ölün 50 ile 65 arası?
Şunu cebine bir yere koy, kaybetme bunu.
Kemer mi?
Aa, bugünlük burada videomuz bitti. Başka bir zaman şavarma oyununu oynarız. Yani döner, yani döner efsanesi.
Sıvarma.
Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın.
Döner döner. Oh oh döner.
Paylaşın.
Bye bye.
İsterseniz abone olun. Like atın. Hadi bay bay.
Emre.